Evet arkadaşlar, on sekizinci föyden devam ediyoruz. Konumuz ikinci dereceden denklemler. Ne yaptığımızı bir hatırlayalım. İkinci dereceden denklemleri ax kare artı bx artı c eşittir sıfır olarak tanıdık. Önce bu kökleri bulmak için çarpanlara ayırıyorduk. Çarpanlara ayıramadığımızda tam kareye tamamladık. Şimdi bunların dışında kullanacağımız diğer yöntem diskriminant yöntemini ele alacağız. Diskriminant yöntemi çarpanlara ayrılan sorularda da kullanılır. Ama tercihimiz çarpanlara ayıramadığımızda kullanmaktır. Sayfa dörtten devam ediyoruz arkadaşlar. Diskriminant ile kök bulmak. Şimdi diskriminant yöntemi. Öncelikle bu delta dediğim şeyle diskriminant aynı şeydir. Bunu bulmak için b kare eksi dört a c formülünü kullanıyoruz. Buradaki b kare eksi dört a c'de ihtiyacımız olan a, b, c öncelikle tespit edilir. Nedir? İkinci dereceden denklemimizdeki x karenin katsayısı a, x'in katsayısı b ve sabit olan sayı c'yi temsil eder. Buradan b kare eksi dört a c formülüyle deltayı buluyoruz. Bu formülü hiçbir zaman unutmuyorsunuz. İlerleyen yıllarda da kullanacağız yine. Deltayı bulduk. Sonra ne yapıyoruz? Kökleri buluyoruz. Kökleri bulmak için formülüm nedir? Eksi b artı kök delta bölü iki a. Bu köklerden bir tanesi. İkincisi var bir de. Eksi b eksi kök delta bölü iki a. Tek farkı artı kök delta eksi kök delta yazmış olmamız. Yani bunlar birbirinin eşleniğidir. B ve A yine bizim en başta tespit ettiğimiz B ve A oluyor. Buna göre soruları çözelim şimdi. Burada formüllerimizi vermiş. Geçiyorum. yirminci örnekle başlayalım arkadaşlar. Diskriminant yöntemiyle bulun diyor. Bunu söylemese dahi siz önce ne yapacaksınız? Çarpanlarına ayrılıyor mu diye bakacaksınız. beş kere bir beş, topladığımda altı olur. Dolayısıyla ben bunu çarpanlara ayıramadım. O zaman başvuracağım yöntem ya tam kare olmalı ya da az önce anlattığımız diskriminant yöntemi. Öncelikle A, B, C'yi belirleyelim. A, x karenin katsayısı bir, B, x'in katsayısı eksi iki, C, sabit olan sayı eksi beş. Bunları belirledikten sonra hemen deltamı belirliyorum. Delta neydi? B kare eksi dört A C. B için eksi ikinin karesini alıyorum. dört. Bakın B eksi iki idi. Karesini aldım. dört. Negatif sayıların karesi de artıdır. Biliyorsunuz bunu artık. A yerine bir yazıyorum. C yerine eksi beş yazıyorum. Çarpmamın önceliği vardır. Unutmuyorum. Çarpmayı yaptığım zaman artı yirmi oldu burası ve deltayı yirmi dört bulduk. Şimdi köklerimi bulayım. x bir eşittir. Neydi formülüm?
Eksi b artı kök delta bölü iki a'ydı formülüm. Eksi b. B eksi iki idi. Bir de önünde eksi var. Artı iki oldu. Kök delta, yani bulduğum bu deltayı kök içinde yazıyorum. iki a. A bir olduğuna göre iki diye yazdım. Bunu devam ettirirsem kök yirmi dördü çıkaralım kök dışından. dört kere altı yirmi dörttür. dördü iki diye çıkardım. iki kök altı bölü iki. Bu arada çok haklıymışsınız. Sığmıyor buraya çözümler. Yukarıyı iki parantezine aldım. İkileri sadeleştirdim. Köklerden bir tanesi bir artı kök altı. Diğeri için tekrar formül kullanmaya gerek yok. Diğeri için eşleniğini almanız yeterlidir. Yani bir artı kök altıya bir eksi kök altı. Şöyle şuraya yazayım. Çözüm kümem bir eksi kök altı, bir artı kök altı. Eşlenikte unutmayın, köklü olanın işaretini değiştiriyorsunuz sadece. Bu şekilde çözdük bunu. Hemen B'ye bakalım. Ben bir kağıtla çözeyim. A iki, B eksi dört, C de bir. Bunları tespit ettik mi? B için A iki, B eksi dört, C bir. Hemen deltamı buluyorum. Bu arada yine deneyebilirsiniz. Çarpanlara ayrılıyorsa eğer ayırarak yapabilirsiniz soruyu. B kare yani eksi dördün karesi eksi dört A C. Formülü yazmadım. Artık bir kenarınızda hep bulunsun formülünüz. Oradan bakarak kullanabilirsiniz. Eksi dördün karesi artı on altı. Burası eksi sekiz oldu. Delta eşittir sekiz bulundu. Şimdi kök için x bir diyorum. Formülü tekrar yazıyorum. Eksi b artı kök delta bölü iki a. Eksi b. B eksi dörttü. Bir daha eksiyi alınca artı dört oldu. Artı kök sekiz bölü iki a. A iki. iki kere iki dört. iki a olduğu için çarpma yaptım. Yukarıyı düzenlersem şimdi sekiz kök içindeki sekiz dört kere iki sekiz olduğu için onu ben iki kök iki diye çıkarabilirim. dört iki diye çıkar. Ortak parantezi alıp sadeleştirebilirim ya da ayrı paydalarda yazıp, bu da bir yöntem, sadeleştirebilirim. bir artı kök iki bölü iki olur. Bu köklerden bir tanesi. Diğeri nedir? bir eksi kök iki bölü iki. Ya da benzer şekilde bunun sadeleşmiş hali iki parantezini alıp sadeleştirme yaparsanız iki artı kök iki bölü ikidir ki bunun payda eşitlemiş haline eşittir. Diğeri de iki eksi kök iki bölü iki olur. İkisi de kabul edilir. Doğrudur. Artık soruya göre karar vereceksiniz. Bu da tamam. Gelelim yirmi birinci örneğe.
yirmi birinci örnekte ne diyor? Çözüm kümesini çarpanlara ayırarak bulalım. Diskriminant metoduyla bulalım. Zaten çarpanlarını ayırarak bulabiliyorsak bir daha buna ihtiyaç duymayız. Ama şunu görmüş olalım burada. İkisi de bana aynı sonucu verecek. Önce çarpanları ayırarak yapalım. Ee, burada A B C'yi doğru tespit etmem lazım. X karenin katsayısı A bir. X'in katsayısı B. Şurada. Bakın eksisi de var. İşaretleri de alıyoruz katsayı olarak. X'in katsayısı B'yi verdi. C ise sabit olan sayı. A B C'yi tespit ettik. Şimdi delta'yı bulalım. Çarpanlara ayırmayı en sona yapalım. A B C'yi tespit ettiğimize göre diskriminantla başlayalım. B kare eksi dört A C dedim. B eksinin karesini aldığımda yine artı olacağı için şu eksi yokmuş gibi yazabilirim. Artıya dönüştü çünkü karesini alınca. A bir C kök iki. Parantez kareyi nasıl alıyorduk hatırlayın. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Burada çarpma var. dört kök iki yapıyor. Düzenlersem iki, bir daha üç. Bu ikisi de eksi iki kök iki. Deltamı böyle biraz karışık bir şey bulduk. Bakalım köklerimiz ne olacak? Eksi B. B böyle olduğuna göre eksiyle çarptığımda bu eksi eksi artıya dönüşür. Yani kök iki artı bir diye yazabilirim. Neydi formül hatırla. Eksi B artı kök delta bölü iki a. Eksi B'yi yazdım. Şimdi sırada ne var? Kök delta. Yani bulduğum bu kökü deltayı bir de kök içinde yazacağım. Bölü iki a. A birdi. x ikiyi de yazalım. Bu birazcık karışık bir şey oldu. Yani eşleniğine bırakmayalım olayı. Kök iki artı bir eksi şurasını. Bakın sadece bu işaret değişiyor. Kökün önündeki işaret değişiyor. Diğerleri aynen yazdım. E şimdi burada nasıl bir düzenleme yapacağım ben? Böyle bir kök tabii ki olmaz. Şimdi arkadaşlar hatırlayın. Biz e, tam kare ifadelerde de yapmıştık. Burada iki olduğunda, kök içine kök olduğunda ve burada iki olduğunda şuradaki sayı neyle neyin çarpımıdır diye bakıyordunuz. Örnek vereyim hatta. Mesela on beş. Neyle neyin çarpımı? beş kere üç on beş değil mi? Topladığımda da bu ortayı veriyorsa ben bunu nasıl yazıyordum? Kök beş artı kök üç diye yazıyordum. Eğer ortası eksi ise aynı ifadenin ortasının eksi olduğunu varsayalım. Yine beş kere üç on beş topladığımda sekiz oluyor. Nasıl yazıyorum? Kök beş eksi kök üç. Eksi olduğunda önce büyüğü sonra küçüğü yazmaya dikkat edin. Eksi olduğunda ortası eksi, artı olduğunda ortası artı. Bunu baz alarak soruya dönüyorum. Bakın aynı format. Kök içinde kök var. Burada ikimiz var.
Neyle neyi çarparsam iki yapar? iki kere bir. Topladığımda üçü veriyor mu? iki, bir daha üç veriyor. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabiliyorum. Kök iki eksi varsa kök bir. Kök bir bire eşittir arkadaşlar. Tabi burada da aynı şekilde aynı ifade zaten. iki kere bir iki, topladığımda üç. Yani nasıl yazıyorum ben bunu? Kök iki pardon eksi bir diye. Şimdi kök iki artı bir. Burada artı var zaten. Artı kök iki eksi bir diye yazdım. Bölü iki. Burası iki kök iki bölü iki. Yani kök iki. Burayı düzenlediğimde burada dikkat edin eksi var ve ben bu eksiyi dağıtacağım. Kök iki artı bir eksi kök iki artı bir. Eksiyi dağıttığımda eksi kök iki artı bir oldu. Bölü iki, bunlar gitti. iki bölü iki eşittir bir oldu. Yani benim çözüm kümemde köklerimden biri bir, diğeri kök iki bulundu. Çarpanları ayırarak da yapalım. Bu soruyu geçelim. Çarpanları ayırarak yaptığımızda ne yapacağız? Hemen bağlantılı olarak B'yi çözdük, A'yı çözelim. Bakalım aynı sonuca ulaşacak mıyım? Kök iki ile biri çarptığımda kök iki olur. X ile X diyoruz. Bakın ikisinin toplamı kök iki artı bir ama eksi parantezin olduğuna göre ikisine de eksi verelim. Çarpın eksi kök iki ile eksi biri. Ne yapacak? Artı kök iki. Topladığında ne yapacak? Bu ortayı verecek. O zaman çarpanlarına ayrıldı. X eksi kök iki çarpı x eksi bir. Tabii ki diğerine göre çok daha kolay bir çözüm oluyor. X eksi kök ikiyi sıfıra eşitlediğimde x eşittir kök iki. X eksi biri sıfıra eşitlediğimde x eşittir bir olarak bulunuyor. Çözüm kümemiz bir ve kök iki. Az önceki soruda ne bulmuştum? bir ve kök iki, bir ve kök iki. Aynı kökler. Uzun yöntem, kısa yöntem. Yani çarpanlara ayrılıyorsa ayırıyoruz, ayrılmıyorsa diskriminant kullanıyoruz. İkisi de aynı sonucu veriyor.